Arkadaşlar çok değişik
Evet arkadaşlar.
evlere. Şu evlere bakar mısınız?
Ben
Bakın yok.
gezintiye çıkmıştım, gördüm.
Bakar mısınız? Şu biz hep böyle ya.
Ya kılıçlara.
Ya çok değişik arkadaşlar yani ya.
Anlatamayız. Ben gezintiye çıkmıştım, birden buldum.
Şunlara bakın ya. Uf, çok değişik. Korktum ya. Böyle şeker kamışı ekeyim bak.
Bakar mısın? Tarlalara bak sen.
Ha.
Ve burada bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok değişik.
Burada bir köy var.
Oy.
Bak var.
Böyle değişik bir şey. Atarım sonra. At, atıyorum arkadaşlar birazdan. YouTube.